Ülkelerinden ayrılarak Türkiye'nin yolunu tutan mülteciler gündemdeki etkisini sürdürüyor. Son zamanlarda sosyal medyada çok sayıda mülteci videoları dolaşıma girerken bu görüntüler tepkilerle beraber siyasete de malzeme oldu. Yaşananlar üzerine görüntülerin yayın kaynağı merak edilmeye başlanırken akademisyen Deniz Ülke Arıboğan'dan konuyla ilgili bir uyarı geldi. Twitter hesabından peş peşe paylaşım yapan Arıboğan açıklamalarıyla İran'ı işaret etti. Eminönü'nde toplanıp Afganistan bayrağı açan Afganlarla ilgili bir videoyu alıntılayan Arıboğan, söz konusu görüntülerin tahrik etme amacıyla istihbarat servisleri tarafından üretildiğini söyledi. Arıboğan sözlerine şu ifadelerle devam etti: "Kanmayın, ev sahiplerinin göçmenlere karşı tepkisel olduğu böyle bir psikolojik ortamda bir yabancının bu videoyu çekip paylaşması için ya geri zekalı ya da hayli ileri zekalı, bilinçli olması gerekir. Herkesin aklını yitirmeye başladığı ve bundan gurur duyup zevk aldığı bir ortamda aklı selim çağrısı en nefret edilen durumdur. Kitabını yazdığım için bilirim. Çalışma alanım kitle psikolojisi. Siz yine bildiğinizi okuyun, ben de bildiğimi söyleyeyim. Sakin olun derim. Tuzak var. Suriyeli aileler yıllardır Türkiye'de ve yarattığı bir takım sorunlara rağmen yerel halk tarafından tolere edildiler. Afganistan, Pakistan üzerinden gelenler, erkek gruplarsa tahrikçi bir tavırla yeni devreye girdiler. İran üzerinden geldiler. Kimin istihbaratı diye soranlara," dedi.